Sevgili Venüs Gayrimenkul T V izleyicilerimiz, Balıkesir ili Gönen ilçesi Çınarpınar köyüne geldik. Muhteşem bir evin tanıtımını yapacağım. Daha önce sizlerle paylaşmıştım fakat izleyicilerimiz tekrar tanıtmamı istediler. Ee, Çınarpınar köyü e, Gönen'e yaklaşık on bir on iki kilometre mesafede. Bir dönüm arsa içerisinde tam köşe parsel üzerinde elektriği, su aboneliği olan e, bir evimizin tanıtımındayız. Evet, giriş kapısı bu şekilde. Beraberce böyle anlata anlata her yerini sizlerle paylaşacağım. Gelin şöyle beraberce girişimizi yapalım. Evet, yolumuz bu şekilde sevgili izleyicilerimiz. Ee, şurada bir tane kayısı ağacımız dikilmiş. Devam edelim. Tabii çok bakım yok bu arada. Ee, şu anda yaşayan olmadığı için. Bir tane söğüt ağacımız var evimizin bahçesinde. Şöyle göstereyim sizlere, paylaşalım. Hemen yan tarafa dönelim. Artık kiraz zamanı başladı. Güzel bir kiraz ağacımız var. Yolun hemen girişinde burası. Devam edelim. Şöyle iki taraflı palmiye ağaçları çek-, e, çekebiliriz, paylaşabiliriz sizlere. Bahçeyi şöyle kısaca gösterelim. Bahçemizin içerisinde zeytin ağaçları var. Farklı meyve ağaçları var. Elma ağacı var köşede. Etrafında leylandin ağaçları var. Bir dönüm arazi tam köşe parselde muhteşem bir yerdeyiz. Hava çok güzel. Evimiz gayet güzel. Şöyle yavaş yavaş ilk önce bahçeyi tanıtmak istiyorum. Burası, e, veranda kısmı, mutfak kısmı. Ahşaptan bir veranda yapılmış. Devam edelim. Yavaş yavaş ilk önce bahçe kısmını sizlerle paylaşmak istiyorum. Kenarlarda böyle yavaş yavaş paylaşalım. Güller ekilmiş. Evimizin dışını zaten paylaşıyor olacağım sizlerle bu şekilde. Şöyle gösterelim. Salon burası. İki tane büyük camı var salonun. Biri sağ tarafta, biri sol tarafta. Dışı orijinal taşlarla yapılmış. Devam edelim. Şimdi bahçemizi bitirmek istiyorum ilk önce. Şöyle yavaş yavaş içerisine girelim. Aslında mevcutta bu bahçemizin bu kısımlarında normalde, e, çim ekilmiş ama çok bakılmadığı için, e, birazcık karışık görünse de, e, farklı, e, ağaçlarımız var. Şöyle göstereyim. Bir tane meyve ağacımız tam köşede. Zeytin ağacımız var. Şöyle gelelim. Leylanciller mis gibi. Bunlar limon çamları bu arada. Evet, limon çamlarının yanında da bir tane böyle ceviz ağacımız var. Havadar bir yerdeyiz. Devam edelim. Gelin beraberce bakalım.
Bahçemizin e, sevgili izleyicilerimiz, e, tabii etrafta böyle köpekler, kediler, doğayla iç içe yaşam isteyenler için bulunmaz yerlerden bir tanesi. Burası garaj kapısı. Şöyle yavaş yavaş gelelim. E, aracınızla garaj kapısı ayrı böyle giriş yapabilirsiniz. Gel, gel bu tarafa. Tamam, tamam. Köyümüzün böyle sakin köpekleri de var. Devam edelim. Şöyle e, garaj e, girişimiz bu şekilde. Girişimizin e, sol tarafında yine leylendin ağaçları var. Devamında güller ekilmiş. Çok geniş bir alan. Devam ediyoruz yavaş yavaş. Sevgili izleyicilerimiz, burası iki araçlık otopark bu arada. Aracınızla buraya kadar geliyorsunuz. Otoparka girişinizi yapıyorsunuz. Herhalde bu taraf e, araç için düşünülmüş. Burası motosiklet veya diğer çim makinesi tarzı şeylerinizi koyabilirsiniz. Bir tane asma var zaten. Bu evde her şey düşünülmüş. Bütün çiçekler, güller, asmalar, ağaçlar, her şey yerli yerinde. Şu odamız da şöyle dışı ahşaptan yapılmış odamızın bölümünde de yine e, takıl tukul konulan veya işte ne bileyim odun konulan, kömür konulan bir bölüm yapılmış. Çünkü devam edelim şöyle yavaş yavaş. Sevgili izleyicilerimiz, burası küçük bir maşinga. Maşingamız da var. Ee, burada artık maşingada ne pişirebilirsiniz? Daha önce neler yapıldı bilmiyorum ama hemen yanında da şu şekilde yapılmış ee, taş fırınımız var. Kebaplarınızı, böreklerinizi, pidelerinizi, ekmeğinizi burada yapabilirsiniz. Taş fırınımız bu şekilde. Her şey hazırlanmış. Taş fırınımızın hemen yanına da tezgah bölümü yapılmış. Ha, burada dediğim gibi mangalınızı ailenizle, dostlarınızla beraber yapabilirsiniz. Çok güzel bir atmosferi var buranın. Etrafını da paylaşacağım sizlere. Şu yan tarafı şöyle gelelim, yavaşça gösterelim. Ee, burası sevgili izleyicilerimiz domates, biber, salatalık ekmek için bir alan bırakılmış bahçede. Zaten damlama borularını şöyle gösterebilir miyiz yavaşça? Damlama borularını da görüyorsunuz. Burada sebzenizi yetiştirebileceğiniz bir alan çitle çevrilmiş. Gayet güzel. Devam edelim. Zaten şöyle bir bütünden alırsak şöyle gördüğünüz gibi bu da yine yürüyüş yolları olarak planlanmış. Devam edelim. Burada e, bir tane erik ağacı var. Çok tatlı eriği. Zaten tadına da baktık. Çok güzel bir erik ağacı var. Bütün meyveler hemen hemen var bu bahçe içerisinde. Güllerimiz öyle. Evet, bahçemize devam edelim. Sonra evin içini göstereceğim sizlere, paylaşacağız.
Hemen sebzemizi, meyvemizi, çileklerimizi ektiğimiz bölümün arka tarafında şöyle naneler zaten çıkmış birçok yerde. Biberiye ekilmiş. Bütün doğa uyanmaya başlamış. Bu sınır e, arsamız yaklaşık bir dönüm üzerinde. Söylemiştim, sizlerle paylaşmıştım. Burada bir tane şöyle innap ağacımız var. Gösterelim. İnnap sevenler için bir innap tekmişler buraya. Ee, devam edelim. Hayvansever dostlarım için bir köpek kulübesi de var bu evin bahçesinde. Köpek kulübesi hali hazırda. Şöyle devam edelim. Yan e, taraftan da bahçemiz böyle. Ben her bölümünü göstermek istiyorum sizlere. Böyle devam ediyor. Yavaş yavaş gelelim buradan. Göstere göstere. Bahçemizin her yerine hakim olalım özellikle. Burada e, karanfil ekilmiş bu arada. Karanfiller var. E, gördüğünüz gibi. Şöyle devam edelim. Bu tarafa doğru gelelim. Gel. Gel bu tarafa. Gel. Gel. Hayvan dostlarımızla beraber bugün çekimdeyiz. Evet. Böyle şöyle bir geniş açı alalım. Hep birlikte bakalım. Bahçemiz bu şekilde sevgili izleyicilerimiz. Komple gösteriyoruz sizlere. İnanılmaz doğası var. Tam karşıda zaten çam ağaçları, üzümler, başka komşuların, dağlar karşıda. Köyün en güzel köşe bölümünde bir dönüm arazi içerisindeyiz. Evet sevgili Venüs Gayrimenkul T V izleyicilerimiz, bahçeyi komple gösterdim sizlere. Bütün ağaçlar ekilmiş, çiçekler, e, palmiye ağaçları, her şey düşünülmüş bu evde. Gelin beraberce evimizin içini paylaşmaya başlayalım. Sevgili izleyicilerimiz, muhteşem evimizin e, ardiye odasını da sizlerle paylaşmak istiyorum. Burası ardiye odası aslında ama ha dileyen e, buraya yine bir cam açabilir. Bir oda olarak da değerlendirebilirsiniz. Şöyle beraberce bakalım. Buraya kapısını, çelik kapısını takmışlar. Şöyle kare büyüklüğünde fazlalık dolaplarını, boyalarını koymuşlar. Lambası olan böyle güzel bir oda. Dileyen buraya bir cam açabilir dediğim gibi. Oturma odası, ekstradan bir misafir odası yapabilirsiniz. O artık sizin zevkinize kalmış. Evet, bu odamızı da tanıttık. Bu arka bahçeye bakan bir odaydı bu arada. Ee, şöyle paylaştık. Gelin beraberce tanıtıma devam edelim.
Sevgili izleyicilerimiz, Çınarpınar Köyü'nde bir dönüm arsa içerisinde bulunan muhteşem evimizin şöyle görüyorsunuz herhalde, paylaşıyorum. Bir yanda böyle salon tarafı, şöyle iki tane camdan oluşuyor. Çatımızın üstünde güneş enerji paneli var bu arada. Sıcak suyu yazın, özellikle yaz kış fark etmiyor, oradan temin edebiliyorsunuz. Sol tarafında da mutfak kısmı ve güzel ahşaptan yapılmış veranda kısmı var. Dışı bu şekilde. Tabii yine size detayları göstereceğim. Kapımızın girişi şöyle ahşaptan yapılmış. Bu evde her şey hazır, her şey düşünülmüş. Siz sadece eşyalarınızı e, alacaksınız, direkt taşınıp oturabilirsiniz. Gelin beraberce bakalım. Yavaş yavaş merdivenlerimizden şöyle e, giriş kapımıza doğru gelelim. Şöyle yan camı göstermek istiyorum. Böyle orijinal bir cam yapmışlar. Kapımızın giriş kısmı bu şekilde. Devam edelim yavaş yavaş. Ee, bu arada hemen portmantoyu göstereyim. Böyle gayet modern, şık, kullanışlı, böyle raylı bir portmantomuz var sevgili izleyicilerimiz. Her şey düşünülerek yapılmış. Peteklerimiz var çünkü burası ısıtma sistemi kurulmuş bu arada. Parkeler özel yapılmış. Şöyle özellikle göstermek istiyorum. Kahverenginin en güzel tonlarında parkesi yapılmış. İlk önce salonumuzu göstermek istiyorum. Şöyle yavaş yavaş girelim. Çok büyük bir salonumuz var bu evde sevgili izleyicilerimiz. Ee, tavanları, duvarları hepsi özel yapılmış. Şöyle bir geniş açıdan aldığımız zaman ne kadar büyük olduğunu zaten görüyorsunuz. Kocaman bir salon var. Çok ferah. Ee, tavanlar spot ışıklarla yapılmış. Şöyle bir gösterelim tavanlarımızı. Ee, zaten halihazırda perdeleriniz için rustikler var. Onlar kalacak. Şöyle bir televizyon ünitemizi paylaşalım. Televizyon ünitemiz e, patlatma taşlarla döşenmiş. Bu kısmı televizyon bu şekilde konuyor. Ahşap panelleri de yanlarda yapılmış. Duvarlar değişik bir dekorasyon var. Gri. E, gördüğünüz gibi. Peteklerimiz var çünkü kışın burada e, yine pelit sobasıyla ısınabiliyorsunuz. Onu da göstereceğim. Devam edelim. Camlarımız bu şekilde. Camı açtığımız zaman çift cam bu arada. Hemen kendi bahçenizi görüyorsunuz, güllerinizi, araba garajınızı. Şöyle devam edelim.
Hemen şöyle yanında bir cam bırakılmış. Ve büyük iki tane de bu şekilde camlarımız var. Yine kendi bahçenize hakimsiniz gördüğünüz üzere. Çınarpınar Köyü birazcık yüksekte, doğayla iç içe köylerden bir tanesi. Devam edelim. E, burası sevgili izleyicilerimiz özel bir köşe yaptırmışlar. E, hem ahşaptan hem de taşlardan. Bu sobamız pelit sobası. Kışın e, bütün evi bu soba ısıtabiliyor. Pelit sobasına yaklaşık iki ton ya da üç ton da bu evi komple petek sistemleri döşenmiş, ısınabiliyorsunuz. Ayrıca sıcak suyunuzu da kışın buradan sağlayabiliyorsunuz. E, bu da gerçekten e, güzel bir sistem. Şöyle gösterelim. Elektronik bir sistem. Bütün düğmelerini sobamızın e, paylaşayım sizlerle. Evet, bu pelit sobası. Hiç toz, kir, hiçbir şey yok. Ee, ve sımsıcak oluyor kışın. Yaklaşık iki ile üç ton arasında pelit ile beraber de e, ısınabilirsiniz. Hemen yan tarafında yine büyük bir cam var. Yine bahçemizi ve diğer kapı girişimizi de buradan manzarasını yemyeşil görüyorsunuz. Hatta bu manzara yaz kış bu şekilde. Oldukça güzel. Boya badana ihtiyacı da yok bu evin. Her şey duvarlara zaten düşünülmüş. Çok büyük bir salon burası sevgili izleyicilerimiz. Ee, doğasıyla, havasıyla, oksijeni bol bir yerdeyiz. Devam edelim. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Burası mutfak. Mutfak kısmı. Dilerseniz mutfağı siz kapatabilirsiniz. Şuradan şuraya bir sürgülü kapıyla dileyen burayı kapayabilir. Ha, dileyen bu şekilde kullanabilir. Mutfak dolaplarını gösterelim. Yerleri gösterelim önce. Yerler özel yapılmış taşlar. Peteğimiz burada köşede. Yine büyük e, raylı sistem bir kapımız var. Buzdolabı yerimiz sevgili izleyicilerimiz burası. Burası bile tertemiz. Dolap kapakları, her şeyi düşünülmüş. Tezgahı gösterelim. Şöyle yavaş yavaş. Ee, şöyle bir özel tezgahımız var. Çeşmesi, dolapların içleri. Bu evde sadece iki yıl oturulduğu için sıfır ayarında. Şöyle göstereyim. Her şey düşünülmüş. Böyle bir camımız var. Ee, yine şöyle gelelim yavaş yavaş. Burada davlumbazımız var. E, buraya ocağınızı kendiniz koyuyorsunuz. E, bu şekilde bir e, yapılan bir tezgah üstümüz var. Şöyle birazcık geniş açıdan alın burayı komple. Şöyle tam köşeyi gösterelim. Gördüğünüz gibi oldukça büyük bir mutfak. Ee, çok keyifli, çok güzel bir mutfak. Zaten hali hazırda da şöyle bir Lambaları da gayet şık. Mutfağımızdan e, hemen verandaya çıkışımız var. Onu da tanıtmak istiyorum. Şöyle burası e, yaz kış oturulabilecek bir veranda. Çok büyük, hatta mutfaktan daha büyük bir yerdeyiz. Çok keyifli bir yerdeyiz. Şöyle tavanları gösterelim. Her yer e, lambiri döşenmiş ahşap. Ahşabın sıcaklığını hissedebiliyorsunuz burada. Ve karşıları zaten kendi bahçeniz. Söğüt ağacınız, bahçeniz, mis gibi havası var. Burada böyle bir tezgah yapmışlar. Şu tezgahımızı da gösterelim. Ee, yaz kış burada oturabilirsiniz, mangalınızı yapabilirsiniz. Çeşmeniz var, işte dolabınız var. Her şey hazır. Lambalar var takılmış. Ee, yani bu evin içerisinde her şey düşünülmüş. Çok güzel bir verandadayız. Devam edelim beraberce. Evet, mutfağı göstermiştik sizlere sevgili izleyicilerimiz. Hemen yatak odalarımızdan bir tanesini göstermek istiyorum. Ebeveyn yatak odası. Şöyle gelelim. Burası sevgili izleyicilerimiz ebeveyn e, yatak odası. Tavanları bir gösterelim. Özel yapılmış, dizayn edilmiş bir tavan sistemi var. Hani boya badanaya bile ihtiyaç yok burada. Şöyle bir kapısı var. Kapı, e, hemen balkonu göstereyim. Buradan balkona çıkış var bu arada. Bu şekilde böyle keyifli oturabileceğiniz bir balkon. Hatta balkondan da e, kendi evinizin balkondan da yan bahçeye geçiş yapabiliyorsunuz. Onu da şöyle gösterelim. Kapıyı açıyoruz. İsterseniz buradan çıkış yapabilirsiniz. Yani dilerseniz yapabiliyorsunuz. Devam edelim. Burası ebeveyn yatak odası. Oldukça geniş. Ee, gösteriyorum size. Yatak odanızı, şifonyenizi, dolaplarınızı, her şeyinizi alır. Evet, ebeveyn yatak odamızın sevgili izleyicilerimiz, e, bu arada giyinme odasına bakalım beraberce. Burası giyinme odası. Giyinme odasında bu şekilde şöyle göstereyim. Ee, dolaplarımız var. Çok şık e, ve hemen hemen her şeyinizi toplayabilecek, e, kıyafetlerinizi, yorgan, yastıklarınızı toplayabilecek bir yatak odası, giyinme odası. Devam edelim. Evet, burası şöyle kaldırayım. Özel yapılmış bir banyo. Ebeveyn banyosu. Banyolar çok çok şık bu evde. Lambası, tezgahı, dolapları, boyası, badanası. Şöyle gelelim. Birazcık gösterelim. Duşakabinimiz bu şekilde. Her şey birinci sınıf iş, işçilikle yapılmış zaten. Fark ediliyor.
Bütün malzemeler birinci sınıf. Burada ikinci kalite, üçüncü kalite hiçbir şey yok. Taşları özel. E, dizaynı çok güzel. İnanılmaz muhteşem bir banyo. Devam edelim. Ebeveyn yatak odamızdan çıkıyoruz yavaş yavaş. Çok ferah bir yatak odası. Balkonu var. İşte e, ebeveyn banyosu var ve giyim odası var. Şöyle devam ediyoruz. Burada misafirler için özel e, bir e, lavabo banyo yapılmış. Şöyle birazcık gösterelim şuradan isterseniz. Şöyle görebiliyoruz herhalde. Burası sevgili izleyicilerimiz lavabo, dolaplar aynı. Şu anda ışık olmadığı için işte klozet hepsi var. Evet. Bu şekilde paylaşıyoruz sizlere. Devam edelim. Ee, burası kare büyüklüğünde yine bir yatak odası yapmışlar. Ha, isteyen buraya yatak odası yapmayabilir, oturma odası da yapabilir ama daha önce yatak odası olarak kullanılmış. Kare büyüklüğünde kliması takılmış, petekleri var zaten. Büyük, kendi bahçenizi gören kocaman öyle kapısı camı var. Devam edelim. Bu yatak odamızın da sevgili izleyicilerimiz çok büyük bir e, banyosu var. Banyo neredeyse oda büyüklüğünde. Şöyle çamaşır makinesi yeri burası. Göstereyim. Çamaşır makinesi yeri burası. Bu da işte çamaşır dolabı diyebiliriz. Havlularınızı koyabilirsiniz. Şöyle devam ediyoruz. Burası ahşaptan. Ahşaptan anlayanlar bilir. Ahşaptan, tamamen ahşaptan yapılmış. Ee, bu şekilde banyoya özel bir dolap. Yine penceremiz bu şekilde. Aynamız, lambamız, lavabomuz, çeşmemiz, her şey, havlu panamız, priz yerlerimiz birinci kalite. Her şey hazır. Klozetimiz. Yine e, bir duşakabinimiz var burada da. Bu e, isterseniz e, bu yatak odasına çocuklarınız için ayırabilirsiniz. Kalabalık aileler burada yine kendileri de kalabilir. Ya da misafir yatak odası olabilir. Çok büyük bir banyosu var çünkü. Devam edelim. Evet, kedimiz de bizle birlikte geliyor. Sevgili izleyicilerimiz, bu yatak odamızın şöyle yine bir balkonu var. Balkonundan da e, sizler direkt hem e, şöyle kapılar da örtülüyor. E, kendi garajınızı görebilirsiniz. İşte ne bileyim e, taş fırını görebilirsiniz. Sebzelerinizi, meyvelerinizi görebilirsiniz. Bir yanda zaten etrafı görüyorsunuz. Her yer yemyeşil, meyve ağaçlarıyla dolu. Mis gibi havası var. Hafiften tepede bir yerdeyiz çünkü.
E, bu tarafta bahçe, bir yandan erik ağacımız. E, bu e, balkonların hepsinde e, ahşaplar, ahşap tavanlar yapılmış. Klima ünitesinin yeri hazır. Yani siz hiçbir şeyle uğraşmayacaksınız. Direkt e, satış işleminden sonra eşyanızı alıp taşınabilirsiniz. Muhteşem bir evi sizlere tanıttım. Bir dönüm arsa içerisinde Çınarpınar köyündeyiz. Yaklaşık Gönen'e on bir on iki kilometre mesafedeyiz. İçerisinde bütün meyve ağaçlarının olduğu, e, leylandinlerin, çam ağaçlarının, mavi çamın olduğu bir evi tanıttık. Evin içerisi çok keyifli, çok özel e, mimarlar tarafından döşenmiş. E, alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun. E, Venüs Gayrimenkul T V kanalımıza abone olmayı, takip etmeyi, beğenmeyi lütfen unutmayınız. Aynı zamanda bu evin fiyatı açıklama kısmında e, sizlerle paylaşacağım. Geniş bilgi için telefon numaramı da verebilirim. İsmim Selma Namlı, telefon numaram sıfır beş yüz elli dört üç yüz yetmiş yedi otuz iki otuz üç. E, alıcısına, satıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Görüşmek dileğiyle.